Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Murat ve Aslı var. Onlarla birlikte alışveriş yapıyoruz. Şimdi ben e, kısa bir ara verdim. E, bir video yükledim. Onda sesim pek çıkmadığı için şarkıyla beraber yazı yazarak yaptım. Yazılar birazcık anlaşılmayabilir. E, bir şey olmaz. Neyse şimdi biz e, kardeşim bir şeyler bakmaya geldik. Ondan sonra üst kata çıkacağız. Böyle şimdi gidelim. Bir de bir şeyler aldık yani. Şunları aldık ya. Aynen. Aslı gel. Geldim. Hadi bakalım. Misketler varmış. Şimdi bak turuncusundan alacağım. O yüzde yüz. Çünkü evde bir tane mor var. Olmuyor ya. Neyse. Aa bak burada kıyafetler varmış. Ben görmedim. Bunları paket yaptıracağım ben. Görmemiştim bunları. Arkadaşlar sesim birazcık kötü çıkabilir. Bağırıyorum şu anda. Sabah da sesim kötüydü. Ponçik var. Ah ponçik. Ponçik savsak mı ya? Yukarıda savalım. Neyse. O şu oyuncaktan var. Yok ama. Ama gerek yok. Bence gidelim. Bu kadar yeter. Bir şunu alalım. Aa, alamıyorum ha. Aslı. Ha, elinde tutar mısın bunu? Tamam tutarım. Hadi gelin gidelim. Arkadaşlar şimdi ben burada e, edit yaparken burayı keseceğim. Yani siz beklemeyeceksiniz. iki saniyede orada olacağız. O yüzden üçüncü katta görüşürüz. Evet arkadaşlar ben geldim. Şimdi birazcık yemek yiyelim. Biz acıktık. Yani ka- kaç saattir şu an A B M'deyiz. Şapka düştü. Ha tamam gel gidelim Aslı. Murat sen hiç konuşmuyorsun ya. Ben ne yapayım? Siz öyle konuşuyorsunuz. Ben de benim yerimde konuşursunuz diye düşündüm. Ne senin yerine konuşalım? Neyse. Ee, ben şey alacağım. Ne alsam ya? <laughs> Um, ben bir şu e, sarı çiçekten alabilir miyim muzlu? Buyurun efendim. Teşekkürler. E, bir de şey alacağım ben. Şundan. Şey mi? Şey mi alacaksınız efendim? Kuymak mı deniliyordu buna ya? Şeydi ya, patates püresi diye bir şey mi ama? Ama ben bunu nereye koyacağım? Çantayı şöyle koyayım aslında. Ee, ben de yeşillisini al, yok, ben pembesini alacağım. Ee, ben burada bekliyorum size. Diyeceğim. Efendim bana bir tane yeşil. Bir de bana şuna verir misin? Tabii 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 tabii. Buyur. Buyur. Ben geldim. Ben bana da aynısından. Size bundan vereyim. Buyurun efendim. Teşekkürler. Ee, yiyelim o zaman. Arkadaşlar biz yedikten sonra görüşürüz. Canınızı çekmesin. Evet arkadaşlar biz yedik. Şimdi biz e, bir çıkacağız herhalde, bilmiyorum. Çıkacağız diye düşünüyorum. Ha, bırakırsam Murat onu. Ha, tamam bırakıyorum. Hadi gelin gidelim. Ama tuvalete uğrarız ya. Aynen tuvalete uğrayalım be. Abi güvenlik. Arkadaşlar. Güven abla sen şu tarafa gider misin? Ben arkadaşlar özel bir şey konuşuyorum. Tabii tabii. Tabii tabii. Arkadaşlar eğer bu videoya yirmi like gelirse burada yirmi dört saat kalacağım. Yani güvenlik ablayı gördünüz. yirmi dört saat kalırım vallahi. Ee, şu anda yanımda kamera yok. Ben dedim ki telefondan çekeyim dedim. Kamerayı boş ver çünkü ben geldiğimde yani biliyorsunuz ikinci kattaydım. Birinci katı geçtik. Yani bu kadar. Bu ne lan? Burada neler var? Fener var. Neyse ben tuvalete gireceğim. Bakmasınız. İki saniye çıktım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. dört dakika altı dakika olmuş. Bence yeterli size. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, o like butonunu patlatıyoruz. Ve beğenmediyseniz de abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.